Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler, ay ve stelyum ikizler de dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili ikizler burcu. Bakalım 8 gün içinde seni neler bekliyor? İlk kartımızı aldık. Güneş kartıyla başladık bakalım. Güzel bir şey çıkacak sanırım. Şimdi burada sevgili ikizler burcu atağa geçmek var arkadaşlar. Özellikle para konuları, yatırım konular, altınla ilgili konular. Burada kalbinden akan bir şey var. Ben bunu gerçekleştirmeliyim, ben bunu yapmalıyım dediğim bir şey var. Hani şey deriz ya, içim böyle karnımın içerisinde kelebekler uçuşuyor dediğim bir durum var. Ve bunu gerçekleştirmek için atağa kalkacaksın. Ama aynı zamanda kızgın olduğun şeyler de var. Sanki burada uzun süredir hak ettiğim bir adalet, uzun süredir hak ettiğim bir başarı, içinde kopan fırtınalar. Hani boğazım düğümlendi deriz ya arkadaşlar. Böyle bir durumla ilgili inanılmaz bir hırs yapmak var. Görünür olmak adına, ortaya çıkmak adına bir hırs yapacaksın. Hislerine güven, kalbinin sesine güven. Burada hayatınla ilgili yeni bir pencere açılacak. Yani bu 8 günlük süre içerisinde. Bu yüzden sistemden gelen mesaj şu. Ne yapmak istiyorsan yap, kararlı ol, destekleneceksin, kalbinin sesini dinle ve hislerine güven, çok yumuşak hareket et dedi. Peki bakalım diğer mesaj nedir diyelim. Şimdi burada arkadaşlar ikinci bir gelir kapısı oluşturmak. Sevgili İkizler Burcu, ikinci bir gelir kapısı oluşturmak. Hani burada bunun için şanslı olacaksın ama nasıl bir şey var biliyor musun? Burada sana gelecek olan bir teklif var. Bu 8 günlük süre içerisinde sana sunulacak olan bir teklif, bir fikir, bir proje, bu izlediğin bir şey de olabilir. Fakat burada bazı hayal kırıklıkları var arkadaşlar. Şimdi bak, kartın mesajı şu. Sen kendine bu hafta itibariyle, yani bugün itibariyle 23 Haziran'da dinleyeceksin. 8 güne niyet aldık. Kendine ikinci bir gelir kapısı oluşturmak için fırsatlar oluşturuyor olacaksın ve bu fırsatlar sana sunuluyor olacak. Direkt mesaj şu, yani kupa dörtlüsünü arkadaşlar hiç sevmem. Burada bir bağlantı vardır. Sistem tarafından desteklenmek vardır, desteklenmek vardır. Destekleniyorsun fakat bazı fırsatları göremiyorsun. Yorgunum, halsizim, bitkinim, geçmişte yaşadığım hayal kırıklıkları, psikolojik olarak kendimi kötü hissediyorum, ruhsal olarak kendimi kötü hissediyorum. Yani burada duygu dörtlüsü arkadaşlar duygusal olarak bir çöküşten ve fırsatları görememekten bahseder. İlk uyarı şu: korku, kaygı, kuruntu ve bardağın dolu tarafına odaklanmak yerine boş tarafına odaklanmamak senin için çok önemli olacak. Çünkü burada hak ettiğin bir şeyin sana sunulması var.
İki gelir kapısı oluşturmak istiyorsun. Fakat bu 8 günlük süre içerisinde bunu tam olarak böyle bir bakalım nedir bu? Gerçekleştiremeyeceğini düşünebilirsin. Evet, burada o da var. Hani yapsam olmaz ki, öyle de olur, böyle de olmaz ki, böyle mi olsa gibi gibi bir takım ikilemler söz konusu arkadaşlar. Diyor ki acilen oturduğun yerden kalk, küskünlüğü bırak, kırgınlığı bırak ve yine kalbinin sesini dinle. Sanatsal tarafını, yani içindeki o sanatsal tarafının açığa çıkması, sistemle akışta kalmak çok önemli olacak senin için. Kalben güvenmek ve kalben istemek önemli olacak diyor. Bakalım devam edelim. Başka ne gelecek? İkizler Burcu arkadaşım için. Aziz. Savaşırım. Arkadaşlar bazılarınız araç alma, araç değiştirme gibi durumlar söz konusu olabilir. Fakat bu 8 günlük süre içerisinde şimdi kılıç üçlüsü. Burada seni takip eden birileri var. Özellikle hava grupları, kova, terazi, ikizler ve bu sanki kısa, yani yeni çıkabilecek bir şey değil gibi. Bulunduğun ortam, bulunduğun çevre, aynı zamanda trafikte, yolda, izde, tartışma, münakaşa, yolda giderken seni kırabilecek kişilere karşı dikkat et. Şimdi burada bir yol almak var. Bakın trafikte dikkat edin dedim, bir uyarı bu. Yol almak var, ilerlemek var, hayatının geneliyle ilgili kontrolünü eline almak istiyorsun fakat bir blokaj var. Yolculuklarda da ufak tefek aksaklıklar çıkabilir. Yani diyor ki bu 8 günlük süre içerisinde hem duygu durumunu hafiflet, pasifliğe izin verme, inadına üzerine git. Ama tabii o aksaklıkları da çok iyi değerlendirmek lazım. Çünkü bazen ne yaparsan yap, eğer bir yerde bir aksaklık varsa doğru zaman ilahi zamanlama gelmemiş demektir. Şimdi burada diyor ki sana sınav niteliğinde gelebilecek bir şeyle karşılaşacaksın. Uzun süredir zaten kalbin çok kırılmış, kılıç üçlüsü. Burada hem bir korku vardır, yani birileri beni gözetliyor, birileri beni gerçekten çok izliyor, rahatsızım, korkuyorum, dışarısı tehlikeli hissi vardır burada. Yine ufak tefek dedikodu, aldanma, kandırılma, saçma sapan söylemler, bunlara karşı dikkat et. Burası ne olacak diyelim. Duygu dokuzlusu, yani burası çok güzel. Şimdi ve kule kartı. Şimdi senin bu duygularını darmadağın eden, özellikle hava gruplarını verdi. Ufak tefek bazı söylemler, bazı ihanetler olabilir. Bir kısmınız için bunu 8 günlük süre içerisinde yaşayacaksınız. Diğer bir kısmınızda da geçmişten hani ben bunu hak etmedim ama bunu yaşadım dediğin şeylerin izleri hala üzerinde. Diyor ki bak, keyfine bak.
Keyfine bak diyor. Duygu durumunla ilgili, hislerinle ilgili, bilinçaltı korkuların ve kaygılarınla ilgili büyük bir yıkım gerçekleşecek. Ve burada artık o karanlık kulenin, bakın buradaki kule karanlık kuledir. Kurak topraklardır. Kurumuş ve kara taşlardır arkadaşlar. Artık onun yıkılması var ve özgürleşmek var. Seni bir yere birileri hapsetmiş. Gerçekten bir karanlığın içerisinde olduğunu hissetmişsin ama oradan bir özgürleşmek vardır. Bırak diyor, teslimiyette kal. Bu çok güzel. Şurayı bir tamamlayalım. Şöyle. İkisi de bakın asılan adam şekliyle geldi arkadaşlar. Ses ası. Şimdi ve yıldız çok güzel kapattık burayı. Şimdi sevgili İkizler Burcu. Aldatılma, kandırılma, ihanet, ön yargılar bunlar temizlenecek. Bunu aşamalı olarak hayatında göreceksin. Fakat ben burada bu 8 günlük süre içerisinde bu olayı yaşamaktan ziyade yine de dikkat etmen gereken şeyleri söyledim ama geçmişten gelen kalıntıları temizlemek için çok önemli bir süreç içerisinde olacaksın. Bunlara karşı lütfen çok dikkat et. Kendini şifalandırmak çok önemli olacak senin için. Ve burada tatlı küçük sürprizler var arkadaşlar. Özellikle su grupları. Partnerin olabilir, sevgilin olabilir, eşin olabilir. Güzel bir söz, güzel bir hediye, bunlarla karşılaşmak var açıkçası. Sevdiklerinden destek almak var. Seni seven insanlardan. Sürprizlere karşı açık ol. Para konularında hani böyle onu oraya koydum, bunu buraya koydum, geldi ama gitti gibi durumlar olabilir. Fakat bu durum geçicidir. Dikkat etmen gereken şeyleri söyledim. Asıl burada ne var biliyor musun? Bir türlü hareket etmek isteyip de hareket edemediğin, ağırdan alınan işler, halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, yani burada gerçekten ciddi bir dinlenmeye ihtiyacın var. Ciddi bir kafanı dinlemeye, yani o zihnini boşaltmaya ihtiyacın var açıkçası. Hava gruplarına dikkat et. Dikkat et. Senin kariyerine gölge düşürmek isteyebilir. Bakın şimdi ne var burada? Şimdi şuraya çok iyi bakın. Tüm bunların üzerine dikkat etmen gereken şeyleri söyledim mi? Tüm bunların üzerine sen o kadar çok desteklisin ki bir zafer elde etmek var sevgili İkizler Burcu. Evet, şu an bir anlam yetersizliği içerisinde olabilirsin. Hislerim kaybolmuş gibi, kendimi yetersiz hissediyorum. Enerjim düşük, planlarım askıya alındı, yarıda kaldı dediğim bir durum var bak. Askıda kaldı planlarım. Yani bir verimsizlik var, bir kuraklık var dediğim bir durum var. Ama toparlayacaksın. Enerjisel olarak da kendini yetersiz hissediyorsun. Yaratıcılığın biraz düşük gibi.
Fakat özellikle bu hani 23'ünde dinleyeceksin ya, daha çok 25'inden sonra yani 2-3 gün birazcık daha dikkat et. Dediğim gibi dinlenebilirsen dinlen. Bu sana çok iyi gelecektir. Bunun dışında burada çok güzel bir başarı, çok güzel bir ödül, gerçekleştirmek istediğin, atmak istediğin yeni bir adımı atmak, bir başarı, yıldız kartı, artık doyuma ulaşmak, hak ettiğin bir şeyin sana sunulması, girdiğin ortamlarda, iş yerinde parlamak, dikkat çekmek, yüksek bir enerji vardır. Bazılarınız tanınabilirsiniz, ünlenebilirsiniz. Tabii bu tanınmak, ünlenmek herkes kendi içinde bulunduğu duruma göre alsın arkadaşlar. Ve en güzel etki de şu arkadaşlar, bu birazcık daha uzun sürecek. Bak bu etki önümüzdeki 17 gün boyunca, 17 gün boyunca devam edecek diyor şanslı süreç senin için. Şimdi bakalım buradan ne gelecek diyelim. İkizler Burcu arkadaşım için gelecek olan mesaj nedir? Masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlar, ilişkiler ile ilgili lütfen bu enerjide kalmaya dikkat et. Ve dümen, direksiyonun başına geçmek ve kontrolü eline almak. Ama burada kısıtlayan biri var. Yani hava grubu bu daha çok. Yani kova, terazi, ikizler, güneş, yükselen. Kontrolü elime aldım derken bir zıtlaşma, bir tartışma, aile içinden biri de olabilir, iş ortamından biri de olabilir. Yumuşak davrandığın sürece bu süreci atlatacaksın. Görmezden gel sevgili İkizler Burcu. Mesaj bu. Almak istediğin kontrolü alacaksın dedi. Bakalım bu nedir diyelim. Ve mola. Dinlenmeye ihtiyacım var, ara vermek ve yorgunluk. Zaten bunu söylemiştik sevgili İkizler Burcu. Bir tane de dişil enerji alalım arkadaşlar. 8 gün için akacak olan enerji nedir diyelim. Ruh harekete geçtiğinde her şey mümkündür diyor. Bir tane daha alacağım, içime sinmedi. Ve koşulsuz sevgi. Bakın yine burada sevgiden bahsetti. Her şeyde aşkı gördüğünde gerçek aşkı bulmuşsun demektir. Aslında her şeyin başı öze inmek arkadaşlar. Her şeyi özden hissetmek. Zaten biz pek çok şeyi biliyoruz. Önemli olan bunları bu yaşam yolculuğunda açığa çıkartabilmek. Her şey o güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.